Avrupa maçlarından dolayı üçüncü haftada oynanması planlanan Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü, Trabzonspor Kayserispor ve Samsunspor Başakşehir maçları ertelendi. Türkiye Futbol Federasyonu, Avrupa Kupalarında mücadele eden kulüplerle yapılan istişareler sonucunda Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında oynanması gereken Galatasaray, Gaziantep F K, Trabzonspor, Kayserispor ve Samsunspor, Rams Başakşehir müsabakalarının ertelendiğini açıkladı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bu sezon ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil eden kulüplerimizden Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff turu, Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi Playoff turu, Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi Lig aşaması, Trabzonspor ve Rams Başakşehir Futbol Kulüplerimiz ise UEFA Konferans Ligi Playoff turunda mücadele etmektedir. Playoff müsabakaları, Avrupa Kupalarında lig aşamasına kalmadan önceki son aşama olması sebebiyle özellikle ülke puanı açısından oldukça önemlidir. Bu sebeple, playoff aşamasında maç yapacak olan kulüplerimiz ile yapılan istişareler sonucunda, Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında oynanması gereken Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü, Trabzonspor, Kayserispor ve Samsunspor, Rams Başakşehir müsabakaları federasyonumuz tarafından ertelenmiştir. UEFA Avrupa Ligi Playoff müsabakası oynayacak olan Beşiktaş kulübümüz ise fikstür gereği üçüncü haftayı bay geçmektedir. Ertelenen Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü müsabakası yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Eylül tarihlerinden birinde, Trabzonspor, Kayserispor ve Samsunspor, Rams Başakşehir müsabakaları ise on yedi, on sekiz veya on dokuz Eylül tarihlerinde oynanacaktır. Nihai program daha sonra ilan edilecektir. Avrupa Kupalarında mücadele eden kulüplerimize başarılar dileriz.